Arkadaşlar bugün sizlerle yeni videoyla beraberim arkadaşlar. Bugün lip balmlarımı çekiyorum. Arkadaşlar şey bir tane daha lip balmlar birinci part gibi bir şey vardı. Onu sileceğim. Yani bu video yüklenmeden önce silinmiş olur diye düşünüyorum. Öncelikle şimdi kalem kutumdaki lip balmımı getirmem lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar getirdim koydum. Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane dudak ürünü var. Onlar için ayrı video yapamayacağım için. Çünkü dört taneler ve onlar için ayrı video yapamam arkadaşlar. Lip balmlarımın yanına eklemek istedim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Likelamayı unutmayın. Minişlerden sıkıldığınızı söylediniz. O yüzden ben de minişlerle video paylaşmıyorum. Hadi başlayalım. Bu kutu arkadaşlar nereden olduğunu bilmiyorum. Bana bu kutuyu arkadaşlar e, teyzem vermişti. Ben de işte lip balmlarımı koydum bu kutuya. Bu şekilde e, rengi çok güzel. Su yeşili bir rengi var. Kamerada fazla belli olmuyor ama gerçekten öyle. Şu tara şurası mat arkadaşlar. Burası da canlı. Görebiliyorsunuz zaten. Hadi hemen başlayalım. Açıyorum böyle. Yaklaşık on altı tane şeyim var. Dudak için ürünüm var. Sayacağım. Yaklaşık değil, tam olarak on altı tane saydım arkadaşlar. Zaten belli oluyor, bazılarının yerleri değişti. Şimdi hemen normal dudak ürünlerinden başlıyorum. Bu video uzun olabilir, sıkılabilirsiniz. O yüzden özür diliyorum. Bunlar e, bu e, Lip Kick şeyin Color Stick diye bir markanın sanırım. dört yüz on beş numarası. Hem yanak için hem dudak için arkadaşlar bu. Bu şekilde. Ben bunu dudaktan nefret ediyorum. Yanağa daha çok sürüyorum arkadaşlar. Hatta çok en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi bu aralar. Bu arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Makyajım bence şey yoktur yani. Öyle. Bunu geçiyorum. Zaten fazla bir renk vermiyor. Fazla bir renk vermiyor. Şöyle gözüküyor. Sonra ben bunu fırçamla dağıtıyorum. Ve işte böyle bir renk veriyor. Hatta gözükmüyor şurada. Güzel bir şey oluyor. Burada e, Rhapsody'nin iki tane pardon e, Rhapsody'nin iki tane benim yazı silme şey yapar yapıyor. Çünkü çok elledim ben bunları böyle. E, arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Ben bunları hiç sürmüyorum. Bilmiyorum neden ama hani sürmüyorum. İkisi de şeffaf arkadaşlar. Ben dedim ki hani morluk verir biraz dedim. Hiçbir şey vermiyor. Bu da bu da şeffaf, bu da şeffaf. Ben bunu e, hatta slime'ıma ekleyecektim arkadaşlar. Düşünün ki ne oldu? Şunu düşünenler doğru bildi. Akmadı. Akmadı bildiğimiz. Hatta yine yapabilirim. Burada da yapacağım hadi.
Akmıyor. Akmıyor arkadaşlar. Bildiğimiz akmıyor. Görüyorsunuz zaten. Akmıyor arkadaşlar. Bir saat bekledim de hala akmıyor. Ben de artık akmamı, akmasın. O zaman sürürüm. Kalır falan dedim. Ee, iki bin yirmiye kadar şeyi varmış. Arkadaşlar biz şu an iki bin on yedideyiz. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin dokuz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Daha dört senesi var arkadaşlar. Böyle. Bu da aynısı arkadaşlar. Çıkarmama gereği yok. Ama fazlasıyla parlaklık veriyor. Hani haklarını veriyor şu hariç. Yani mor gibi gözüküyor çünkü. Ee, bir de Collin'in arkadaşlar bu dudak parlatıcısı var. Arkadaşlar bunu alalı bayağı oldu. Ciddiyim, hani bunu alalı üstünden yıllar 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 geçmiştir ki içini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani yıllar yıllar geçen bir e, şeyim, parlatıcım. Ne diyorsanız işte artık buna. Ben parlatıcı diyorum çünkü parlatıcı yani. Ve artık gerçekten lip balmlarıma gelelim. Ve artık gerçekten lip balmlarıma gelelim. Tamam arkadaşlar, geliyorum. İlk ben şimdi asansörleri koyacağım. Bebişler mebişler yapmayacağım. Şu benim e, şeyimde duran arkadaşlar. Şunu, şunları alayım be. Şu benim cüzdanımda durandı. Onu getirdim arkadaşlar. E, o gerçekten hani dudak şeylerine iyi geliyor. Neutrogena'nın şöyle bebişler aynı yere dizildi. iki üç tane daha lip balm vardı. iki tane sanırım arkadaşlar ama onlar şu an kayıplar. Biri Golden Rose'undu. Birinin hatırlamıyorum gerçekten, portakallıydı ama arkadaşlar. Eminim portakallıydı. Tamam, başlayalım şimdi arkadaşlar. Portakal değildi sanırım. Tamam, hatırlayamıyorum şu an. Gerçekten hatırlayamıyorum. Bu Magic Lipstick yazıyor. Ee, bu bu arada çok koyu bir mor. Siz böyle pembe, pembenin koyu moru gibi bir şey. Anlatamadım. Şu an siz normal bir mor olarak görüyorsunuz. Neyse öyle görün. Ee, bunu gerçekten sürmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, renk veriyor. E, silin, yıkayın, ne yaparsanız yapın geçmiyor renk ve benim böyle şeyler çok sinirimi bozar. Evet e, ve şununla devam edeyim. Bu da benim çanta e, şeyimde duruyor arkadaşlar. Cüzdanımda duruyor. O yüzden biraz kirlenmiş. E, nedense şu cüzdanımda yapıştırıcı şey vardı. O yüzden e, bu da hani gerçekten güzel olur arkadaşlar. E, bunu taşımak istedim nedense cüzdanımda. Gerçekten hani güzel. Zaten hani ben bunu eskiden hiç kullanmıyordum ama şu an en kullandığım lip balm haline dönüştü. Sanırım yanımda taşıdığım için her zaman. Ve hani hala dudaklarımda bu var arkadaşlar.
Böyle kokusu çok güzel kokuyor ama ne kokusu olduğunu anlam veremedim. Ve Baby Lips'ler var. Baby Lips, e, Hydrate, Baby Lips, Peach Kiss, Mint Fresh, Cherry, Orange arkadaşlar. Şimdi hepsinin rengini göstereceğim. Beyaz renk görünmesine rağmen şeffaf bir renkte. Çok güzel şeftalimsi tonlarda gözükmesine rağmen sadece parıldatıyor. Kokusu da çok güzel. Beyaz renk gözüküyor ama şeffaf ve felç oldu artık. Hmm. Kuzenim yüzünden. Göründüğü rengin aynısını veriyor ve ben çok beğeniyorum bu rengi. Özellikle yaz ayında çok seviyorum. Bu lip balm'dan nefret ediyorum ama öyle duruyor.
İlayda versene şu.
Evet arkadaşlar, şimdi kavanozlara getir- gelelim. Nivea'nın lip butter'larından bende iki tane var. Biri frambuazlısı. Şu ana kadar çok kullandım ama daha hala bitmedi. Bitmeyen şey gibi. Lip balm gibi. Ee, bu da en sevdiğim lip butter. Yani lip balm daha doğrusu. Hmm, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bayılıyorum. Makadamya fındıklı bu da arkadaşlar. Bu frambuazlı. Bu da makada, vanilya ve makadamya fındıklı. Makadamya fındığını yemek istiyorum. L'Oreal Natural Oriflame'ın şöyle bir lip balm'ı. Bundan da kullanmışım gördüğünüz üzere. Çünkü ben bunu dudağımı sürüyorum, yiyorum. Dudağımı sürüyorum, yiyorum. Bildiğiniz dilimi sokarak bazen yiyorum. Öyle. Yani onun hakkında bir şey diyemeyeceğim çünkü. Balmi. Ama tadı o kadar güzel ki tadı için alın arkadaşlar. Balmi herkesin dediği gibi ben de bunu, herkes demiyor aslında bunu. Hani ben o kadar kutusundan memnun değilim. Ee, ama şimdi hakkını yiyemem. Bir saatlik bir nemlendirmesi var. Bu da Oriflame'ın tırnak bakımı olarak şey dediğini diyorlar. Ama hayır, tırnak bakımı için değil. Kataloğunda da zaten şey yazıyor arkadaşlar. Lip balm'ın dudak koruyucusu. Ee, bunun eskiden bir de moru vardı arkadaşlar. Gerçekten o da çok güzeldi. Şu an bu var ve hani ya bu benim ve benim ilk videolarımda bazısını sildim ama görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu daire gibi böyle çevirince iOS'a benziyor. Öyle. Benim lip balmlarım bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım ki beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bu video için çok emek harcadım. Likelayın, likelayın, likelayın. En azından like.